Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir bebek yeleği yakadan başlayarak bir çalışma yaptım. Gerçekten çok güzel ve çok kolay bir yumaktan elde ettim. üç ay ve altı ay arası tabii ki bebeklerin gidişatına göre e, beden değişebiliyor. O yüzden e, altı ay bebek yeleği olarak sizlere e, anlatmak istedim. Görmüş olduğunuz gibi sadece düğmelerini dikmedim arkadaşlar. Düğmelerini de dikeceğim ve gerçekten çok güzel, yeni bitirdiğim için e, heyecanla sizlere de bu güzel modelimin yapılışını anlatmak istedim. Arka yüzü bu şekilde, e, her iki tarafı da kollardan devam eden örneğimi kullandım. Ben sizlere sadece buradaki örnek kullanımını, yani örnek çalışmayı sizlere anlatacağım. İlerleyen zamanlarda tam e, detay olarak yelek çalışmasını yapacağım. Bir de bir önceki kanalımda bir e, patik çalışması yapmıştım. E, bu yeleğimle kombinleyerek güzel bir çalışma e, model olarak düşünüyorum. Her ikisi de e, hem patik hem yelek ve içine beyaz bir body kullanarak bebeğimizin çok şık duracağını, zaten bebeklerimiz hepsi çok e, güzel bir e, bebekler. O yüzden bunlarla da daha e, süsleyeceğini düşünüyorum. Hazırsanız yeleğimin nasıl yapıldığını sizlere bahsetmek istiyorum. dört numaralı şiş kullandım. Yakada başlayarak çalıştım. Ee, yakadan başladığım örgü modelimin yaka sayısını sizlere verip ve hatta e, ölçü olarak da ben sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, e, on dört örneğimi kullanarak kol boyunu oluşturdum. Ondan sonra haroşa yaparak diğer kolu kestikten sonra diğer kısmını yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedide e, eteğe doğru uzanan kısmında örneği kullandım. Şimdi e, her e, düz örgü yaparken artırma işlemi yaptım. Diğer örgümü de bu şekilde çalıştım. Yakadan başlayarak çalışabilirsiniz. Bu örneğimde sadece sizlere örnek çalışmamı anlatmak istiyorum. Hani şu kısmını sizlere anlatmak istiyorum. İlerleyen zamanlarda tam detay yelek çalışmasını, hırka, e, tulum gibi birçok örgü modelleri hazırladım. Hepsini sizlere yapılışlarını tam detay olarak anlatacağım.
Ee, konuşmamda biraz sıkıntı var arkadaşlar. Dişlerimle ilgili sorun yaşadığım için çok detay anlatamıyorum. Hemen hazırsanız modelime geçmek istiyorum. Hepimize kolay gelsin. Hemen örnek başlamam için ilmeklerimi atıyorum. Örneğim dört ve iki e, birer sırada kenarlarında haroşa olarak çalıştım. Hemen sizlere başlama e, yaparak modelimizi nasıl oluşturdum ve nasıl arttırma işlemi yaptığımı anlatmak istiyorum. E, boy olarak ve en olarak da zaten örneklerimden sizlere bahsettim. Hemen ilmeklerimi atıp örneğime başlamak istiyorum. Tam detay olarak e, anlatım yapmadım arkadaşlar. Bahsettiğim gibi biraz konuşmamda sıkıntı var. O yüzden e, ilerleyen zamanlarda e, tam detay sizlere anlatacağım. Haroşa çalışmasını e, yapmadan bir sıra ters örgümü örüyorum. Hemen örnek kurulumunu yapmak istiyorum çünkü. Kol detayını anlattıktan sonra zaten e, alttaki kısımdaki örnek kurulumunu rahatlıkla çalışabilirsiniz. Hemen altı tane düz örgümü ördüm. Birini ters ördüm. İpimi arkaya aldım. İki ilmeğimi çapraz yapıyorum. Diğer kısmında da yine, pardon arkadaşlar, arttırma işlemini yapmam gerekiyor. Öncelikle ters örgümü yapmadan önce ters örgümü yapmadan önce bir tane doluyorum. Hemen bir ters örüyorum. İki ilmeğimi çapraz yapıyorum. İkisini düz olarak örüyorum. Diğer ilmeğimi arkadan alarak çapraz yaptım. Bu şekilde dördünü tamamladım. Bir tane ters ördüm. Tekrar bir tane doluyorum. Diğer kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Ön yüzüne geldim. Pardon, arka yüzüne geldim. Arka yüzünde ters olarak örüyorum. Sadece bir tane düz ilmeğim var. Onu düz olarak ördüm. Dört tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar bir düz. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüzüne geldim. Ee, ön yüzüne geldim. Hemen düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Burada bir tane daha doladım, arttırdım. Bir tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine dört düz ilmeğim var. İkisini çapraz yapıp düz olarak örüyorum. Arkasından alıp diğer ilmeğimi de dışa doğru çeviriyorum ve düz olarak örüyorum. Kenarına bir ters, bir tane doluyorum. Bu şekilde örnek kurulumumuzu yapmış olduk. Arka yüzüne geldim. Hemen ters olarak örüyorum. Bir tane düz ilmeğim var. Yine bir düz. Kalan ilmekleri ters örüyorum. Ters olarak devam ediyorum. Sıramı bitirdim. Ön yüzüne geldim. Hemen ön yüzünde tekrar bu ilmek, e, bu modelle ilgili e, paylaşımlar yaptım arkadaşlar, kanalımda var. Oradan da bakıp fikir edinebilirsiniz. Hemen bakın bir tane daha doluyorum. Bir ters. Bu dolama işlemi buradaki arttırdığım ilmeklerimin sayısı arkadaşlar. Hemen ilmeğimi bu şekilde çapraz yapıyorum. Düz olarak ördüm. Arkadan aldım. Tekrar çapraz yaptım. Düz olarak ördüm. Bir ters. Tekrar ipimi doladım. Düz olarak devam ediyorum.
Bu şekilde kolda artırma işlemi yapılıyor. Beden çalışmasına gelince bedende üç tane ters örgü yaptım. Hiç artırma yapmadan bu modeli yapıp üç ters, tekrar bu e, dört ilmeği kullanarak modelimizi çalışabiliriz. Arkadaşlar bu şekilde ilerliyor. Bahsettiğim gibi buradaki sayıları tekrar sayalım. bir, on dört örgü, on dört tane model çalıştım. Burada da aynı şekilde on dokuz ilmek olarak çalıştım ve modelimi bu şekilde ilerlettim. Koltuk altını bitirdiğimde on dört ilmekten sonra haroşa çalıştım. Haroşadan sonra tekrar dört düz üç ters olarak model kurulumu yaptım. Arka yüzü bu şekilde tek yumakla bu modelimi oluşturmuş oldum. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel. Düğmelerini de hazır ettiğimde daha da güzel olacağını düşünüyorum. Patiğimle de e, patiğimi yayınladım arkadaşlar. Bir önceki e, kanalımda patik çalışmamı, bebek patik çalışmasını da oradan görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve çok kolay bir çalışma olduğunu düşünerek bu güzel modelimi sizlerle paylaşmak istedim. Bahsettiğim gibi tam detay olarak sizlere ilerleyen e, videolarımda bütün baştan sona anlatımını yapacağım. Şimdilik bu kadar. Beni buraya kadar dinlediyseniz beğeni yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videoda buluşuncaya dek hoşça kalın, dostça kalın. Keyifli seyirler, iyi günler.